Merhabalar, ben Mustafa Emircan Işık, yirmi iki yaşındayım. İstanbul Kültür Üniversitesi'nde İktisat dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kendi ana bölümüm dışında ayrıyeten bilgisayar programcılığı bölümüyle çift anadal, matematik ve bilgisayar bilimleri bölümüyle de andal yapmaktayım. Üniversitemin köklü kulüplerinden birisi olan Ekonomi Kulübü'nde de yönetim kurulu başkanlığı görevini sürdürmekteyim. Akademik yaşantım devam ederken teknolojiye ve de veri bilimine olan ilgim, alakam fazlasıyla dikkatimi çekti ve de kendimi bu alanda geliştirmek için oldukça çaba sarf ettim. Bu yıl akademik dönem bittikten sonra Haziran ayında lojistik sektöründe hizmet gösteren bir yazılım firmasında veri bilimi üzerine Ar-Ge çalışmaları gerçekleştiren bir ekipte veri bilimi stajımı gerçekleştirdim. Bu stajım yaklaşık dört ay sürdü ve staj sürecim boyunca veri ön işlem adımları, özellik mühendisliği, makine öğrenimi, veri görselleştirme gibi aslında veri analizi adımları üzerine kendime oldukça önemli tecrübeler kazandırdım. Bu staj sürecince ekibimizle birlikte churn analizi ve de sipariş tahminleme üzerine iki adet ürün çıkarttık. Bu ürünlerin her adımında oldukça aktif bir şekilde rol aldım ve önemli sorumluluklar aldım. Bu çıkarmış olduğumuz ürünleri şirketin üst yönetimine sunma imkanı yakaladık ve sıfırdan yaptığımız bu, e, çalışmalar beğenildi. Ardından şirketimizin, e, ürün havuzuna eklendi. Gerçekleştirmiş olduğum bu veri bilimi stajım bana kompleks problemleri çözme isteği uyandırdı ve de kendimi aslında bu alanda her geçen gün daha da geliştirme isteği içime, e, oluşturdu diyebilirim. Ayrıyeten Norveç'te bulunan bir eğitim platformundan yaklaşık dört buçuk ay süren veri bilimi ve makine öğrenimi bootcamp'ine dahil oldum. Bu bootcamp'te mentörler eşliğinde, e, denetimli denetimsiz öğrenme, makine öğreniminin birçok algoritmasına değinildi. Ayrıyeten, e, C R M analitiği, ölçümleme problemleri, tavsiye sistemleri gibi ekstra eğitimler de bunlara dahildi. Bu bootcamp bana veri bilimine dair oldukça katkı sağladı ve de aslında beni en çok geliştiren, e, adımlarımdan birisi oldu. E, eğitime gelecek olursak Akbank ve Microsoft A I Academy gibi teknolojiye sonuna kadar önem veren ve de destek veren önemli oluşumların kendimi adamış olduğum bir alanda detaylı bir eğitim programı gerçekleştiriyor olması ve benim de bu programa dahil olabilme ihtimalimin olması beni fazlasıyla, e, mutlu eden bir durum. Çünkü bu bahsi geçen eğitim programı bana veri bilimi dünyasında daha sağlam adımlar atmamı ve de veri analizi alanında daha güçlü çözümler üretebilmem için fazlasıyla, e, tecrübe kazandıracaktır. Umarım bu eğitim programına hak eden ve de, e, en çok isteyen kişiler katılmaya hak kazanır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.